Mustafa Ceceli ile İrem Derici'nin söylediği şarkı da böyle herkeste bir aşık olma isteği uyandıracak gibi geliyor.
Evet, özellikle gecelerin şarkısı olabilir. Orada üçlü bir trio yapacağız. Ben de nakaratta eşlik edeceğim onlara. Çünkü klibimizde de falan da hep beraber. Yani hepimiz ayrı ayrı sahnemizde o şarkıyı söyleyelim istiyoruz.
Albümün çıkışı biliyorsun Çok Sevmek Yasaklanmalı şarkısı. Sinan'ın ağzı biraz gariptir. Başımıza gelmeyen kalmadı. Bu şarkıda daha güzel şeyler söylüyoruz.
Daha pozitif.
Tabii.
Ben söyledim, çok aşık olma isteği uyandıracak bir şarkı.
Sinan söylemiyorsa da ben söylüyorum. 10 yıllık dostum. Şarkının adı Sevmek Kurtarır. Yalan mı?
Vallahi başka da bir şey kurtarmaz bizi.
Doğru. Efkar Gecesi. Allah ilk adı Sevmek Kurtarır. Tamam kız, bu da başka bir dedikodu olsun. İlk adı, ilk adı, ilk adı. Halk karar versin mi? Sen karar vermişsin hayatım. Senden hala halk mı var? Yıllardır, 20 yıldır bütün besteleriyle Türkiye'ye hitap etmiş bir adam. Yani çok heyecanlandırıyor beni bu şarkı. Çünkü biz en son işte pandemi öncesi üçümüz bir araya gelmiştik ve biz üçümüz garip bir üçlüyüz.
Evet.
Yani ilk bizim biliyorsun Kıymetlim düetimiz yine Sinan'ın şarkısıydı. Ve şeye inandı Türkiye. Bunlar 2 yılda bir şey yapmazsa bizim sonumuz son değil. Piyanist 1'de de vardım, 2'de de, 3'te de varım. İnşallah 33'ü olur, 333'ü olur. İnşallah nesilden nesile geçer. Çünkü artık Sinan başka bir şey yaptı bununla. Ben berbat bir laf söylemiştim geçen bir programa katıldığımızda.
Çok olumlu bir laf bence. Ya ayrılması lazım sürekli demişti insanlar.
Ama bunu ben de söylemiştim size zamanında.
Teşekkür ederim. Harika insanlarsınız.
Ya böyle hani Sinan en yakın arkadaşlarımdan biri ama Sinan daha çok mutluluğunu paylaşmayı sever. Böyle acısını çok paylaşmaz çünkü şey der, herkesin derdi var.
Doğru.
Öyle der ya, herkesin derdi var. Ben niye derdimi seninle paylaşayım der. Bakmayın oğlum, bak bu yaramaz çocuk gibi gözüküyor ama ben bunu kadar hassas bir tip görmedim. Bak yemin ediyorum ya, içli köfte yani, o kadar değişik bir tip. Geçen bak 10 yıldır tanışıyoruz. Bir gün Kıbrıs'ta hep beraber tatil yapma fırsatı bulduk. Dedim ki hadi kulübe gidiyoruz, böyle yaptı. Bugün konser yok ki dedi. Hayatım eğleneceğiz 40 yılda bir dedim. Abi eğlendik bak, 18 yaşımıza ilk gün girmişiz gibi.
Magazin dünyasının tanıdığı yaramaz çocuk Sinan Akçıl'ın aslında bir yanılsamadan ibaret olduğunu söylüyor İrem Derici.
Sinan dert anlatan bir adam değildir. İçinde yaşar. Hep bunu dışarıdan şey derler böyle. Sorunlu çocuk, bu yaramaz çocuk falan filan. Arkadaşlar asla değil. Bir şarkı atıyor. Mesela bu albümün 11. şarkısını
Evet. Dün iki gece önce yaptım. Bak sana yemin ediyorum saat 5.30'da falan yaptım şarkıyı. 7'de İrem'e yazdım uyanık mısın diye. O da <laughs> buyurun nöbetçi dinleyici diye yazmış bana. Dedi ki bu şarkı bu şekilde hiç elleme değiştirme ve bu albüm kapanışı olsun.
kendi kendine günah çıkarıyor şarkıda gibi bir durum var.
Aynen öyle.
Bunu dedim, Piyanist 3'ün finali yapıyorsun. Hani bir giriş bir çıkış vardır ya. Bu seneden, bu ruh halinden, Piyanist 3'ten bununla çıkıyorsun. Madem 40 yılda bir kendine yüzleştin. 11. track o olacak inşallah.
Sana buradan bir daha seslenmek istiyorum. Her okuduğunuza inanmayın. <laughs>
Bugün sürekli böyle bir açıklama var ama farkında mısınız? Aşk.